Cumhuriyetimize gerçekten yüzüncü yılına çok yakıştığını düşünüyoruz. Ve bu güzel çalışmaların şimdi mimarını davet edelim. Lütfen alkışlarınızla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Evet, çok kıymetli katılımcılar, bugün çok gururlu bir anımızı sizlerle paylaşıyoruz. Değerli milletvekillerimiz, kıymetli ilçe başkanlarımız, yüklenici firmamızın çok kıymetli yöneticileri, değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasimizin çok değerli yöneticileri ve bugün burada yine bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan muhtarlarımız, sevgili hemşerilerimiz, değerli emekçi dostlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, az önce e, çok kısa bir aslında tanıtım filmi gibiydi Pelin Hanım'ın anlatımı. Ee, bir raylı sistemlerin e, kısa bir filmi çekilecek olsa sağlıklı bir senaryosunu bize e, anlatmış oldu aslında. E, gerçekten büyük bir emek var. iki bin on dokuzda devraldığımız an itibariyle başladığımız görev anındaki tespitlerimiz bizi son derece üzen tespitlerdi. Ee, çok ihmal edilmiş. Bir geriye dönersek ta iki bin on beşe, on altıya, on yediye kadar inen ihalelerin iki bin on dokuzun Temmuz'una geldiğimizde durmuş olması, yüzde sıfır düzeyinde olması, yüzde üç dört düzeyinde olması çok üzücü bir durumdur. Bunu tespit etmemiz lazım. Yine geri dönersek sevgili dostlar, iki bin on beş, on altı, on yedide ihale edildiğinde bir işin finansmanını bulmak bugüne nazaran misli misli kolaydı. O süreçte bu işin maliyeti bugünün neredeyse yüzde otuz kırkı daha ucuzdu. Yani bir finansmanını ayarladığınızda daha hızlı bu işi toparlayıp bitirme imkanını yüklenicilere verdiğinizde bugünün maliyetlerine baktığınızda yüzde otuz kırk oranında daha ucuza bitirebilme şansına sahiptiniz. Sevgili dostlar, bu işin bir önceki dönemi, bu dönemi, bir sonraki dönemi diye bir şey yok. Bütün dönemlerin artısı da eksisi de, karı da zararı da bizim cebimize yansıyor. Yani milletçe bizim cebimizden çıkıyor. Dolayısıyla maharetli bir iş, sağlıklı bir iş planı, doğru planlanmış ve vatandaşımızın sorununu çözen bir projecilik anlayışından o partili bu partili yok. Hepimiz faydalanıyoruz. Hepimizin faydasına. Bu yönüyle İstanbul'da bizden önceki özellikle O beş yıl, bakın altını çiziyorum, iki bin on dört iki bin on dokuz arası raylı sistemler işinde ihale yapmanın dışında yönetim çuvallamıştır. Bu kadar net. Bunun başka bir izahı yoktur. Başka bir tarifi de yoktur. Bu çok nettir. O bağlamda biz bu beş yılda onları toparlayan, bitiren, sıfırdan başlamak zorunda kalmayan, yeni projeleri hazırlayan, hazırladığımız bir nokta altı milyar, milyar euro ki şu anda bir milyar euroya yakında çalışmalarımız sürüyor. iki buçuk milyar euroyu yeni projeler için bulan, ilave elli altmış kilometre daha bitirmenin ya da sonuna gelmiş olmanın gururunu yaşamak isterdik. Ama ne yazık ki kaybedilmiş yılların telafisi, rehabilitasyonu ya da toparlanması süreci görevini üstlendik. Layıkıyla da yaptık. Gururla söylüyorum. Evet, az önce Pelin Hanım'ın anlattığı biçimiyle bitirdiğimiz, bitirmek üzere olduğumuz ve hiçbir projede frene basmadan gaza bastığımız bir beş yıl diyemiyoruz. Bakın zaten bizim görev süremiz beş yıldan üç ay az olacak mecburen. üç ayı bizden çaldılar. Göreve gelip projeleri idrak edebilme, projeleri analiz edebilme, risklerini, tehditlerini ve fırsatlarını tahlil edebilme sürecimiz en az altı ay, yedi ay, sekiz ay sürdü. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz başarılı süreç aslında dört yılda, dört yılda elde edilmiş bir süreçtir. Gerçekten aslında bizim insanımıza elini kolunu, dilini, tarzını, bilgisini siyasetin cenderesi altında sıkıştırmazsanız, özgür iradesiyle bütün becerisini masaya koyabildiği, bütün karakteriyle iş yapabilme arzusunu en üst seviyeye taşıyabildiği bir atmosferi sağladığınızda bizim insanımızın önünde hiçbir engel kalmaz. Bunun adı ister mühendis, ister yüklenici, ister taşeron, ister emekçi, ister finansçı olsun. Bu bağlamda biz bu dediğimiz bu dört dört buçuk yılda gerçekten İstanbul modeli kavramıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin halkçı, dayanışmacı belediyecilik anlayışıyla, projelere bakışıyla yeni bir vizyonu, yeni bir anlayışı, gerçekten yirmi birinci yüzyıla yakışan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ivmelenen, sıçrayacak bir Türkiye ekonomisine örnek teşkil eden bir başarılı süreci ortaya koymuş bir ekiptir. Ben bu anlamda bütün yol arkadaşlarımı, bütün ekip arkadaşlarımı, bütün paydaşlarımızı yürekten teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bakın, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu projeleri bitirmek, yeni projeleri hazırlamak, Hızray gibi İstanbul'un en doğusunu en batısına bağlayan elli beş dakikada yaklaşık seksen kilometreyi alabilecek ve İstanbul'un nefes almasını sağlayabilecek, ulaşımdaki hızı arttırabilecek, İstanbullu'nun en büyük şikayeti olan ulaşımda birbirine bağlantılı raylı sistem ağının kullanılabilme imkanını arttıracak Hızray projesinin hazırlıklı, hazırlıklarını büyük oranda tamamlamış bir yönetimiz. Çok vizyon bir iştir. Evet, maliyeti yüksek bir iştir ama bir o kadar da İstanbul'un geleceğini pırıl pırıl bir hale getirecek bir iştir. İstanbul'un kuzeye doğru nüfus kaymasının baskılanmasını sona erdirecek, yaşadıkları bu kulvarda gerçekten konforlu bir yaşamı elde edebilme fırsatını onlara sunabilecek bir projedir. Bu yönüyle hem çevreci bir projedir, hem dünya çapında önemli bir raylı sistem projesidir ve aynı zamanda bir toplumun, bir şehir insanının yaşamda en çok arzu ettiği konforlu yaşama örnek teşkil edecek bir projedir. Bu yönüyle bu projemiz gerçekten takip edilmesi önemli. Dünya mega şehirleri temsilcilerini İstanbul'da ağırladık. Ee, geçen haftalarda Dünya Metropolis Örgütlenmesi'nin başkanı Bogota Belediye Başkanı ile birlikte orada bu sunumu yaptığımızda gerçekten bütün dünya mega şehirlerinin ilgiyle ve e, özenle takip ettikleri bilgilerini alma konusunda da hemen hemen tamamının irtibat kurduğu bir proje. Bugün de Avrupa Birliği ülkelerinin büyükelçilerine sunacağımız üç dört vizyon çalışmamızdan birisi olacak. İşte bu geleceğini tasarladığımız İstanbul'un önemli bir projesidir. Yine özellikle her noktada adım atan bir kurum olduğumuzu belirtmek isterim.
Örneğin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Metro İstanbul şirketimiz, Raylı Sistemler ve bütün kurumsal işbirliğimizle Trem otuz dört ismiyle Türkiye'ye Türk mühendisleri tarafından hayata geçirilen metro araçları üretimimizi yürütüyoruz. Bu aslında Türkiye'de yüzde yüz İstanbul ürünü olacak olan yüzde altmış yerlilik oranıyla Türkiye'de bu özelliğe sahip ilk raylı sistem aracı şeklinde tasarlanan Trem otuz dördü yaşama geçiriyoruz. Bakın birçok iş, iş ve işlem sayabilirim sadece raylı sistemlerde. Az önce yine Genel Sekreter Yardımcımın söylediği o üç istasyonu bitirmek ya da hiç düşünülmemiş bu yolda yürürken araç meselesi aslında bu işin en önemli hem ekonomik olarak hem de o olmadan zaten yaptığınız bir iş işe yaramıyor. Tren alımlarının bile henüz planlanmadığı bir e, durumdayken onları planlamak ve yüzlerce aracı İstanbul'a kazandırmanın adımlarını atıyor ve bunları kademe kademe İstanbulluların hizmetine sokuyoruz. İşte bütün bu işler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yoğun çalışmaları sonucunda iki bin on dokuz iki bin yirmi dört sürecinde hayata geçirdiği işler. Sevgili hemşerilerim, kıymetli katılımcılar, her yerde ısrarla söylemek istediğim bir şey var. Türkiye farklı gündemlerle ve Türkiye ne yazık ki halkımızın ne yazık ki itibar etmediği bir takım mevzularla vakit öldürüyor, vakit geçiriyor ve geçirdi. Bugün ekonominin düştüğü durum ne yazık ki Türkiye'de kural dışı, liyakatsiz ve gerçekten ve gerçekten asla ve asla hiçbir ortamda izah dahi edemeyeceğiniz uygulamalar sonucunda dar gelirlinin daha yoksullaştığı, emeklinin neredeyse çok özür dileyerek, çok özür dileyerek muhtaç hale getirildiği, dilenir hale getirildiği bir süreci milletimize yaşatan bir ekonomik düzene biz hepimiz maruz kaldık. Bugün ülkede ekonomik itibarın dünya ölçeğinde ne kadar düştüğünü, bir meseleyle ilgili borçlanma yapmak istediğinizde dünya çapında bir finans kaynağı bulma noktasına geldiğinizde en itibarsız oranlarla, en yüksek, en pahalı para bulma mekanizmalarıyla karşı karşıya geliyorsunuz. İşte Türkiye tam da bu anlamda liyakatsiz bir sürecin sonucu buraya geldi. Artık Türkiye ekonomide, sosyal adalette, birçok konuda önüne daha güçlü bir şekilde bakmak zorundadır. Yerel dinamikler aslında bu işin başlangıç noktasıdır. O bakımdan biz belediyelerimize sadece insanına güncel ihtiyaçlarını karşılama sistemiyle baş başa bir kurum ya da mekanizma olarak bakmıyoruz. Belediyelerimize ülkemizin geleceğinin örnek uygulamalarının, kuluçkalarının hayata geçirildiği odaklar olarak bakıyoruz. Bu yönüyle bu beş yılda biz yaptığımız işin Türkiye'nin geleceğini temsil ettiğini ve geleceğinde Türkiye'de yapılacak doğru uygulamalarının örnek bir merkezi olduğunun farkında olarak hareket ettik. Sevgili dostlar, yani biz sadece iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında iş üreten değil, aynı zamanda dayanışmacı belediyeciliğin, o halkçı belediyeciliğin, sosyal adaletin en güzel uygulandığı beledi-, belediyeciliğin, liyakat ve bütün olumlu kavramların içinde nakış nakış işlendiği belediyeciliği, aynı zamanda iki bin yirmi dört yirmi dokuzun hazırlayıcısı, aynı zamanda iki bin yirmi dokuz iki bin otuz dördün, e, hazırlayıcısı bir temel olarak gördük. Yani aslında biz İstanbul'un iki bin elli vizyonuna koşarken önündeki o aşamaların her birinin nasıl olması gerektiğini, hangi hedeflere koşması gerektiğinin temelini atar bir pozisyonda olduk. Onun için bugünden iki bin otuz altı olimpiyatlarına ev sahipliği yapmak istiyoruz diyoruz. iki bin otuz altı olimpiyatlarına koşarken iki bin otuz dörde kadar İstanbul'da hangi üst seviyede ulaşımla ilgili adımlar atılması gerekiyorsa her birisini planlamış, o tarihe kadar bitirmiş bir İstanbul olmak istiyoruz. Sadece o mu? Hayır. Türkiye'nin gelecek planına da katkı sunan vizyoner bir belediyeciliği ulusal bir yönetim biçimine taşımanın da ana unsurunu, ana karakterini biz mutlak olarak önümüze koyuyor ve bu konuda da fikirlerimizi masada hazırlar durumdayız. Yani biz aslında bu ülkenin iki bin yirmi sekiz sonrası daha güçlü bir Türkiye, daha vizyoner bir Türkiye, ekonomiden kültüre, sanata, yaşamdan demokrasiye, gelir dağılımından birçok hususa kadar nasıl bir ülke hayal ediyorsak, çocuklarımızın, gençlerimizin bu ülkede mutlu ve müreffeh bir ortamda yaşamalarını nasıl istiyorsak ona dönük bir zemini var etme konusunda yoğun bir çaba içerisinde olan bir yönetim ve belediyeyiz. Biz meseleye sadece dar çerçeveden değil, üç yüz altmış derece bakabilecek kabiliyete sahip güçlü bir hem siyasi ekip, hem bürokratik bir ekip, hem de toplum olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü İstanbul'un on altı milyon insanının marifeti dünyada çok az şehirde vardır. Yani temelde biz insanımıza güveniyoruz. Temelde biz milletimize güveniyoruz. Bu güvenle yol yürüyoruz. O bakımdan biz burada ta en uçta, yakın zamanda, yakın dönemde İstanbul'da belediye başkanlığı yapmış bir kişinin tabii ki bize en çok oy veren semtlere, ilçelere metro götüreceğiz dediği günden bize en az oy verse de büyük bir çabayla, büyük bir gayretle oraya bir hizmeti getirdiğimizde, yani Sultanbeyli Çekmeköy arasında yer altındaki o tünelleri bitirdiğimizde, ben onlara yeraltı solucanları diyorum, o solucanları yani T B M'lerin işini bitirip gururla yukarıya çıkarttığımızda bize İstanbul'da en az oy, oy, oy veren ilçelerden birisi de olsa Sultanbeyli, onlarla bu gururu yaşamaktan mutlu olan anlayışın belediye başkanlarıyız. Diğerleri gibi oy hesabı üzerinden hizmet planlaması yapanlardan değiliz. Bizden ve bizden olmayanlar diye insanlara bakan bir gözlüğe sahip asla değiliz. Tam aksine bizim gözlerimiz insanlarımızın bir çift gözüne bakan, onları hisseden, seksen altı milyon insanına eşit, on altı milyon insanına eşit bakan, aynen o bir çift mavi göz gibi Atatürk'ün bu cumhuriyeti kurduğu andaki gözler gibi bakan insanlarıyız. O bakımdan işimizi gururla ve mutlulukla yapıyoruz. Büyük bir enerjiyle yapıyoruz. Sevgili dostlar, beni dinleyen bütün yol arkadaşlarım, başta bütün siyasi yol arkadaşlarım ve diğer yol arkadaşlarım, geleceğinize uzun menzille bakın. Yarını, bir ay sonrayı, yirmi gün sonrayı, altı ay sonrayı, üç sene sonrayı değil, beş yıl, on yıl, on beş yıl sonraya bakarak planlamalarınızı ve ideallerinizi gözden geçirin ve yenileyin. Biz yolumuza ve önümüze bu gözle bakıyoruz. Bu bağlamda bizimle yol yürüyen bütün arkadaşlarımızı silkinmeye, dirilmeye ve geleceğe de bu gözle bakmaya davet ediyorum. Önümüzdeki hedefler büyüktür. Geçmişteki eksiklerimizden, hatalarımızdan ders çıkaracağız. Daha iyi, daha güzeli, daha güçlüyü yapacak bir yolculuğu hep beraber yapacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu yönüyle gururla Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli hattının e, T B M'lerini bugün yeryüzüne çıkarmış olacağız. Anadolu yakasında inşallah yakın zamanda hızlıca yeni T B M'leri indireceğimiz projeleri başlatacağız. Bu projelerdeki T B M işinin bitmesi bizim için e, gurur vesilesi. E, aynı zamanda iki bin yirmi dördün Mart ayında Çekmeköy Sancaktepe, daha doğrusu Samandıra'ya kadar olan kısmını hizmete açacağız. Daha sonrasını da inşallah iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine yetiştirme ile ilgili Sultanbeyli'yi bir yılı biraz aşkın bir süre içerisinde metro ile buluşturmanın hedefiyle tam gaz yola devam edeceğiz. Burada kıymetli ilçe başkanlarımız kendi ilçelerinde e, bu duyuruları, ki burada özellikle kendi ilçelerinde bu işin etkisinin olabileceği ilçe başkanlarımız yoğunlukta. Sadece adalar niye geldi onu anlamadım. Galiba o da ilçesine metroyu getirmekle gayretli bir ilçe başkanımız. Çünkü benim bütün metro projelerime katılmakta özen gösteriyor. Galiba o adalara da bir an önce metroyu getirme konusunda kararlı bir ilçe başkanı. Kendilerini sevgiyle selamlıyorum. Hepinize ayaklarınıza sağlık diliyor, diyorum ve yeni proje, temel atma, açılış törenlerinde buluşmaya davet ediyorum. Yolunuz açık olsun, her şey çok güzel olacak. Sevgiyle kalın.
Değerli misafirlerimiz, şimdi lütfen buyurun.
Pardon, T B M çıkıyormuş, evet. T B M'i gökyüzüne alıyoruz. Hadi bakalım sizde.
Evet, gördüğünüz gibi yer altında uzun süredir çalışan T B M makinamız çıktı. Şimdi lütfen öncelikle yerlerinizde kalınız. Yer altında dedik ya hani çok emek veriyorlar, çalışıyorlar, güneşi bile görmüyorlar çoğu zaman. Emekçi dostlarımızı, yüklenici firmada çalışan işçi dostlarımızı sahneye alkışlarla davet ediyoruz. Lütfen buyurun. İyi ki varsınız, iyi ki sizler yer altında metrolarımız için emek veriyorsunuz. Sayenizde metrolarımız güvenli, huzurlu, konforlu ulaşım aracı olarak inşa edilmeye devam ediyor. Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattında Sancaktepe istasyonunda görev yapan işçi dostlarımızı bizler de bir hatıra fotoğrafına davet etmiş olduk.
Evet, fotoğraf için hazırız. Fotoğrafı çeken arkadaşımız tam karşımızda. Oturan kıymetli misafirlerimiz de fotoğraf çekiyorlar ama alkışlarla bu güzel fotoğrafı desteklerlerse çok teşekkür ediyoruz biz de. Bu fotoğrafa eşlik etmek üzere sayın milletvekillerimizi, ilçe başkanlarımızı, siyasi parti temsilcilerimizi, meclis üyelerimizi lütfen davet edebilir miyiz efendim? Sayın Genel Sekreterimiz, yardımcılarımız. Değerli misafirlerimiz, Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli Metro Hattı T B M çıkış törenimizi bu hatıra fotoğrafıyla sonlandırıyoruz. Açılış töreninde yeniden buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla